Endymed 3 boyutlu radyofrekans mevcut radyofrekansların aksine vücuttaki indiği bütün derinlikleri tek tek aynı anda 3D teknolojisiyle, yani üçlü derinlik teknolojisiyle tedavi etme olanağı sunacaktır. Özellikle bölgesel yağ fazlalıklarında karın, karın yan yağları, sırt yan yağları, kol altı sarkmaları, iç bacak, dış bacak, basen yağlanmaları ve popo yağlanmalarında çok efektif ve etkili sonuçlar vermektedir. Diğer sistemlerden farkı bu 3D teknolojisiyle aynı anda bütün dokuları tedavi ettiği için daha efektif ve daha kesin ve net sonuçlar verebilmektedir. Bu sistemin en önemli artılarından biri yüze uygulandığı zaman da yüz bölgesi sarkmalarının toparlanması, yüz bölgesindeki ince kırışıklıkların azaltılması ve dokularda sıkılaşma efekti sağlamasıdır. Bu sistem çok versiyonları artırılabilir sistemlerdir. Üstüne altın iğneli radyo frekansları, yine üstün fraksiyonel radyo frekansları gibi birçok başlıkla desteklendiği zaman vücuttaki bütün sorunların %80'ine net bir çözüm sunabilmektedir.